Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Ocak Milli Savunma Bakanlığı Sivil Memur Alımı Personel Sözleşmeli Personel Temini sonuçları açıklandı. Öncelikle sınava çağrılan adaylara başarılar diliyorum, hayırlı olsun diyorum. Şöyle bir puanlara bakalım. Daha sonra da ücret ödemesi gerekecek çağrılan adaylar. Onlarla ilgili de detaylı bilgileri sizlerle bir iki dakika içerisinde paylaşmış olayım. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı sözleşmeli personel temini taban puanları ben şöyle inceledim. Büro personeli olarak baktım, hep söylüyorum K P S S merkezi atamalarda seksen beş, doksan, doksan beş puanlar havalarda uçuşur. Ama böyle açıktan alım ilanlarını ben kanalda her gün bir iki dakika paylaşıyorum. Takip edersiniz. Bakın Ağrı elli dokuz puanla çağrılmış, Balıkesir elli dokuz puanla çağrılmış, altmış dört, altmış Edirne, İstanbul elli altı puanla, İzmir elli sekiz puanla büro personeli olarak mesela muhasebeci altmış sekiz puan, elli dokuz puanla Kocaeli var. Bakın ne kadar çok büro personelinin Türkiye çapında alındığını görüyorsunuz. Hatay seksen yedi, Hatay yetmiş iki, Van elli dokuz. Çok güzel puanlar var arkadaşlar. Öyle büro personeli yüz on dört tane büro personeli altmış yedi puan, altmış dokuz puan, altmış sekiz Zonguldak, yetmiş iki Mersin. Gayet güzel açıktan atamaları mutlaka hep takip edin. Eğer puanınız yüksekse zaten atanırsın ama çok yüksek değilse bu tarz ilanlar önemli. Şimdi geldik destek personeline. Hizmetli olarak lise mezunu destek personeli yetmiş dokuz puan, Ankara altmış beş puan, aşçı. Eğer aşçılık elinizde sertifikanız varsa bu hemen sizi ön plana alır. Garson elli dokuz puanla alınmış, çağrılmış. Aşçı gene altmış puan. Şöyle puanlara bakıyorum. altmış bir puanla aşçı var. elli sekiz puanla kaloriferci. Bakın kalorifer yakıt, katı yakıt ve sıvı yakıt ateşlemeciliği kursları Halk Eğitim Merkezi'nde çok uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Bu sertifikalar elinizde olsun. E, altmış bir puanla berber, aşçı gene elli sekiz puanla destek personelini görüyorsunuz. Gayet güzel alınabilecek puanlar. Şöyle destek personelini geçtiğim zaman bakın bahçıvan elli yedi puan. Bir bahçıvan belgeniz varsa elinizde lise mezunu elli yedi puanla çağrılmış. Fırıncı elli sekiz puan. Meslek önemli, sertifika önemli. Görmüş olduğunuz gibi destek personeliyle birlikte alan, alınan sayı geldi iki yüz doksan altıya. Diyetisyen, fizyoterapist, hemşire bunlar zaten o bölümlerde lisans mezunu olmanız lazım. Koruma ve güvenlik görevlisi bakın yetmiş dokuz puanla çağrılmış. Kütüphaneciler yetmiş üç yetmiş iki puanla çağrılmış. Mühendisler altmış iki, yetmiş dokuz, seksen üç, altmış sekiz puanla çağrılmışlar. Mütercim tercüman altmış üç altmış beş puan, psikolog, tekniker. Teknikerler de şöyle bakıyorum. Ön lisans ve lise düzeyinde mesleğiniz varsa bakın altmış dokuz puan, yetmiş dört puan gayet güzel puanlar var. Öyle çok yüksek seksenler doksanlara gerek olmadığını görüyoruz. Veterinerler de zaten iki, dört, altı tane veteriner almış. Onlar da seksenin üstünde puanlarla almış. Mesela marangoz altmış sekiz puanla almış. Şimdi arkadaşlar sınava çağrıldıysanız eğer tekrar hayırlı olsun. otuz Ocak on altı Şubat tarihleri arasında iki yüz lira para yatırıyorsunuz. Bu para T C Vakıflar Bankası'na mobil bankacılıkla ya da A T M üzerinden ödenebilir diyor. Bu parayı yatırdıktan sonra taban puanları zaten ben size gösterdim. Personel başvuru kılavuzunda nasıl bir sınav olacak, nelerle karşılaşacaksınız mutlaka buradan tıklayıp okumanızı tavsiye ederim. Tekrar çağrılan arkadaşlara hayırlı olsun. Güncel personel alım ilanları kanalımızda gelmeye devam edecek. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.